Merhaba arkadaşlar, bugün Red Ball dört oynayacağız. Kardeşim buradaki tüm bölümlerini bitirdi. Ama biz birden başlayacağız. İkinci bölüm, ikinci partta bunu oynayacağız. Üçüncü partta bunu, dördüncü partta bunu, beşinci partta ise bunu oynayacağız. Hepsini sırasıyla gideceğiz. İlk bir birinci bölümden başlayacağız. Şimdi burada Red Ball dördün, yani arkadaşlarım böyle kareyi çeviriyorlardı. Biliyorsunuzdur zaten oynayanlar bu kare küpler sayesinde. Bunların hepsi böyle oluyordu. Bu fabrikayı işte üçüncü bölümde alacağız. Böyle ben geçeyim direkt. Oyunumuza başlayalım. Abi karakteri de değiştirmemişim. Neyse tamam, sonra ikinci bölümde değiştiririm. Şöyle ilk bölümler zaten kolay ama üçüncü bölümde e, ben üçüncü bölümde zorlanıyorum. Yani siz hangi bölümde zorlanıyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Şöyle hızlıca geçelim. Bu arada siz kaç e, biliyorsanız yoruma yazın, bilmiyorsanız bilmiyorum diye yoruma yazın arkadaşlar. Biliyorsanız da biliyorum diye yoruma yazarsınız. Aha, aklıma bir şey geldi. Şunu şöyle sürüklesek. Yok, sürüklemeyeceğim. What the, what the fuck? Doing. Ah. Suda boğulduk. Arkadaşlar bu arada niye bitmiyor canım? Çünkü hileli bu oyun. Oy. Şimdi biz buradan bunu geçirmemiz gerekiyor değil mi? Ya hiç sevmiyorum şu geçirme huyunu ya. Git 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 git. Ah beni izme. Gel buraya. Bunu da yaptık. Ama seni öldürmemiz gerekiyor. Gel lan buraya. Şimdi geri döneceğiz. Şimdi kaya daha demin hani onu çıkartmıştık ya. Şimdi biz böyle zıplayacağız. Oğlum süper kahraman gibi uçtu lan. Neyse öbürkü bölüm. Dunk. Hayır yapma. Şş, düşmedi son anda. Son anda Muslera aklıma geldi. Oy gel buraya. Aa. Gıcık. Dileğim mavişim, seviyorum mavişim. Hadi sen git kardeşim, sen öl. Ondan sonra geberdikten sonra biz oynayacağız. Sen ne yapıyorsun kutu?
Lan kutudan çıkamıyorum. Heh, çıktım. Uy, bak. Oha. Superman. Superman. Oh, alttakini alamadık. Geri dön. Bak. Ama bir daha çıkmasın lan şu kare. Üf, gıcıkım hep. Oha lan, suda kaya izlemiyor karayı. Lan oğlum ben niye geri basıyorum? Gene geber. Geber lan. Yes, yes, tamam tamam. Üf, tamam geçtik. Uy. Aha tutundum. Bitsin bu da. Son altıncı level. Ah. En sevdiğim şey karakter bu. Gel gel gel. Uy. <laughs> Uy. Ama sen de ben, ben de seni öldürmem gerekiyor artık oğlum, gel artık ya. Hadi gel sen de asansör. Uy. Aha ezme ezme, hayır. Dünyanın en iyi asansöründen çıkıyoruz. Part. Part. Uy, uy, hayır hayır hayır. Yes. Düşmedik. Bunu alıp şuraya girip lan öl lan. Şimdi bak sen e, gel buraya. Şöyle şöyle götüreceğim. Ah be. Şunu şöyle çıkıyorum ben normalde de. Uy. Oğlum o araya düşmeyi nasıl becereceğim lan ben? Seviye yedi. Öldürdük. Uy. Aa. Ha, hatırladım, şöyle yapmam gerekiyordu değil mi? Unuttum. Wow. Oğlum bak bana fake atma. Oğlum bana fake atıyor karaya. O. Bu ne lan? Bir şey kazmış şuraya. Aa, kutu gidiyordu, tövbe. Kutu sana ihtiyacım var, sakın düşme. Oh. Son anda. Ah ne vuruyorsun lan? Seni almam gerekiyor. Uy. Seviye sekizde bitirdik. Ay yediye. Wow. Şimdi bak o gelecek. Fake. Çong. <gasps> Beni öldürdün, geberttin lan beni. Sen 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 ay ya ben niye bunu açıyorum? Ya bir daha öleceğim. Öldür lan beni. Hı. Hı, hı. Hı. Şimdi ben onu göstermezsem.
Gel lan. Gelmiyor da ben ona fake atmazsam tam döneceği anlatacağım lan benden. Hı. Şimdi sen görürsün. Ih sana. Ih sana. Allah'ım. Neyse artık e, <sighs> ölmeyeceğim. Gel buraya. Bu yeri unutmuşum. Dokuzuncu yerde sanıyordum da. Aha, en sevdiğim şey. Ama bak ben bunu... Aa. <gasps> Ne yapacağım? Ee, bunu öldüreceğiz. Şunu da açsak. Açabiliyor muyuz? Hı. Neyse ölek de. Şurada geri doğak. Neyse şöyle ittirici. Heh. Şimdi sen gideceğim. Bu bize de vursun. Uy. Bir daha vur. Hayır vurma. Vur hadi vur. Aa. Of yapamadım. Vur bize de. Vur. La. Oha. Hı, vur. O bana güç sallıyor. Ay ben niye bunu, hayır hayır bunu yapmayacaktık. Şunu yapacaktık. Uy. Ama onsuz geçsem bir şey olur mu lan? Böyle açsak yok olur. Teslimat geliyor. Uy. Oğlum niye vuruyorsun lan? Oğlum vurma vurma. Allah'ım tövbe ya. Gel. Ayıp lan. Uy. Oğlum şansıma tüküreyim ya. Hiçbir şey ellemedim. Şimdi şunu şöyle atak. Niye mutsuzsun lan? Oğlum lan. Aa, bu da gitti. Ben kendim de gideyim o zaman. Kutuyu almadan bakın. Kutuyu almadan orası nasıl geçiliyor? Ben de bilmiyorum da geçmeye çalışacağım. Hı, kutuyu almadık. Aha bak sen gitme ama. Ya bunu böyle ittir, nasıl ittireceğiz? İttiremeyeceğiz. Geri döneceğiz. Sana bile ellememe gerek yok ama sen şöyle bir kut kutuyla ezecektik. Hadi hadi hadi. <laughs> Azıcık daha gitseydin.
Hı. Abi ya. Ama onu deni yapacağım lan ben. Bu bu part yapacağım onu. Heh. Hmm. Bakın ben yaparım demiştim. Ama şimdi ne yapacağım? Hmm, girmiyor da. E kutuyu buraya getirdik. Tamam. Sen niye mutsuzsun kardeşim? Bu mutsuzda bir şey varsa kendim atıyorum. Bay bay. Aman neyse oradan onu çıkartırım. Sandım da çıkmadı da. Oğlum bir gülüyorum, bir şaşırıyorum, bir üzülüyorum. Oğlum tövbe ya. Sen de ne değişiksin. Dünyanın en değişik topusun. Doink, doink, doink. Aa, gel buraya. Tak, ay. Gel buraya. Aa. Vurdum. Uy. Aa. Kutuyla şöyle çıkabilir. Uy. Çıkılmıyor. Çık. Aa kafam. Red Ball dört. Bir dünya markası. İş, tamam yaptık. Allahu Ekber. Boss'a gel. Aa, hmm, olmadı. Ya abi beklemem istemiyorum ya. Of. Beklemek istemiyorum. Beklemeyeceğim. Direkt atlamak istiyordum. Ama bekledik. Çünkü beklesem beklesem ölüyorum. Aha. Devrettik. Uy uçurduk. Niye gitmiyor? Ay ay bak gitme diye güç verince olmuyor. Git deyince ah. Arkadaşlar bir şey buldum. Bunu böyle yollasak. Ondan sonra benim mistik hareketim. Mi, aa, Miraç uçuşunu yapamadık. Bir daha yollasak. Heh. Şimdi Miraç uçuşu. <laughs> Tamam bu, bu bölümü de geçtik. Niye hala yavaş? Of unuttum. Gel şimdi buraya. Allahu Ekber. Şimdi bak bak bak. Puf. Allahu Ekber. Heh, şimdi böyle yap. Junk. Miraç uçuşunu siz de Red Ball dört oynuyorsanız siz de yapabilirsiniz. Çok iyi bir uçuştur kendisi. <clears throat> Neyse onu sıkıştırdık. Tamam. Uy, Umut. Neydi lan? Hasan Hasan abinin şeyi en sevdiği dönüş. U dönüşü. Ben onu U dönüşü diyorum. Gel buraya. Ya beni bekle. Beni bekle. Beni beklemeden gitti. Hı. Tamam. Şimdi bunu yollayacağım. Git lan Kaya. Tamam. Bu gitti. İkisi de geberdi. Hı, boss'a mı geldik? Oğlum. Dokunur dokunmaz ölüyoruz ya. Kaçıncı bölümdeyiz? on iki. Uy. Bırak lan. Aa, ba. O mu? O mu ne lan? Oha diyecektim. Yeni kelime çıkardım. Aha. <clears throat> Geber lan. Gebermiyor da. Arkadaşlar mükemmel. Kendisini attı salak. Allah. Şurada iki dakika bir alkış verin bana da. Bir daha ölmeyeyim. Bak bak onu yavaşça takip etsem bile kareler... Oha lan ben dokunmadan zıplıyor. Oğlum ya ikisini de alıp geçmek istiyordum. Öyle geçmek istemiyordum. Hı, sen git hadi bakalım. Ama öyle olur mu? Tamam en sonunda tutmak gerekiyor. Öf, en baştan yapacağız. Onu öldürmeyecektik, onu biliyordum. Oha. Ya abi öldürmemem gerekiyor. Ay. Abi şu ses çıkmasa don. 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 Çoğan çoğan. Oha. Dünyanın en iyi efektleri ya. Şimdi o küçük martı gelsin. Martı gel lan buraya. Aha gelmiyor. O zaman onu öldürecektik değil mi? Allah Allah. Doğan sesiyle öldüreceğim. Öl lan. Geliyor. Bak şimdi kırmızı, ben siyah daha çok seviyor. Ama neden böyle yapıyorum ben de onu bilmiyorum. <clears throat> Ben bunu nasıl götüreceğim? He, buldum. Ben bunu indireceğim. Bu Arkadaşlar mükemmel bir şey yaptık ya. Sese bak. Şimdi bak, seni öldürmek gerekiyor. Şimdi böyle bekleyeceğim. Arkadaşlar iki dakika saygı duruşu. Bana mı saygı duruşu olacak lan? Tamam, burada bekleyeceğiz. Olmadı. Hadi be. Oldu be. Adamla hiçbir alakası yokmuş. Oğlum bu nasıl ses? Oğlum lan daha yeni doğduk. Bekle iki dakika. Bekle tövbe. Üf, beklemeyi de bilmiyorum. Ya bir dakika. Şimdi şu bölümde bitsin. Seni ilerletmen gerek arkadaşlar. Hatta e, azıcık daha gidelim, tamam. Ben şuradan zıplarım geçerim. Geçemedim. Hayır. Ben de düştüm. Hile var. Tamam. Ay hay bak gitme. Tamam, on dördüncü bölümdeyiz. Unutmayalım. Aha, on beşe çok az kalmış. Yani gelmişiz. Şuradan ses efektlerini kapatayım. Tamam. Böyle daha iyi. Şimdi ise maskemi değiştireceğim. Çünkü o e, şeye değiş. Ona ölmek istemiyorum ve benim en havalı kostümüm siyah. Oradaki o, ay oğlum her zaman burada doğuyoruz. on dokuz on yani boss'u ölmek istemiyorum. Yani çünkü ben genellikle boss'u böyle öldürüyorum. Tamam. Bununla geçtik. Şimdi bak ilk böyle yapak.
Yüzü gülmüyor. Aha. Şunu şöyle zıplasak diyecektim de olmadı. Uy. Dünyanın en güzel düşüşünü yaşadık. Uy. Arana gireyim ve şöyle ittir. Oy. <laughs> Ay bunu da indir, bunu indir, bunu da indir, bunu da indir, bunu da indir. Lütfen gitme ya. Üçümüz de gittik. İlk bunu indireceğiz o zaman değil mi? Evet. İlk seni indireceğiz. Git lan. Şimdi seni. Aranı sıkışayım kankacığım. Puf. Donk. Alo. Alo. Ayta. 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 Ah, boss'a, boss'a almadan önce ilk şunu alak. Boss. Şimdi boss'u yeneceğiz. Boss'u keyfinle nasıl yenersin? İzle. Şimdi bak zıpladı. Bir canlı getirecek. Geberteceğiz. Bir, iki tane getirecek. Şimdi ortada durmanız gerekiyor. Işıklı Erkan, karizmatik Serkan, canlar Erkan, sempatik Ercan. Şimdi. Uh uh. Tamam. Tamam. Şimdi o zıplayarak gelecek. Har har har. Oğlum hayır. Ve arkadaşlar bak. Bunu boss'u da öldürdük. Patladı. Ve şuradan ejderha yumurtalarını göreceğiz. Birinci part bitti. Arkadaşlar görüşmek üzere. Herkese bay bay. Ve ikinci partın gelmesi istiyor, gelecek zaten. İkinci part yani burası yarın gelir ya. Yarın gelir arkadaşlar. Yarın bu ikinci part oynayacağım. Söz veriyorum. Bay bay.